Merhaba, değerli öğretmenlerimiz ve sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlere Beyaz Pano'yu anlatacağım. Ücretsiz ve sade tasarımı ile Beyaz Pano, dikkat dağıtan unsurlardan arındırılmış sade bir tasarımla oluşturulan bu eğitim platformunda öğretmenlerimiz derslerini dijital ortamda kolaylıkla yürütebilir. Aynı zamanda bu sadelik hem öğretmenlerin hem de öğrencilerin sisteme kolaylıkla erişebilmelerine olarak olanak tanıyor. Ödev takibi, sınav notlandırma, değerlendirme, dosya saklama ve paylaşma özellikleriyle eğitim platformu olsa da kolay bir etkileşim kurmanıza olanak sağladığı için sosyal bir platform olarak da görülebilir. Bu dersin sonunda Beyaz Pano'yu kullanarak sınıf, ders oluşturabilecek, oluşturduğunuz sınıfta sınav ve etkinlikler düzenleyebilecek, sınıfınıza öğrencilerini davet ede- öğrencilerinizi davet ederek onlara dijital eğitim imkanı sunabileceksiniz. w w w nokta beyazpano nokta com adresine girerek Beyaz Pano ana sayfasına erişebilirsiniz. Ana sayfasında Beyaz Pano, kendisini tanıtan bir takım video ve metinlerle sizi karşılıyor. Sayfanın en altında Beyaz Pano'nun dilini değiştirebilirsiniz. Ana sayfasında bulunan Eğitmen Ücretsiz Üye Ol butonuna tıklayıp öğretmen girişi, hemen yanında bulunan öğrenci giriş kodunu yazın butonuna tıklayarak da öğrenci girişi yapabilirsiniz. Biz burada Eğitmen Ücretsiz Üye Ol butonuna tıklıyoruz. Ve burada Beyaz Pano'ya kayıt olmamız gerekmektedir. Gördüğünüz üzere ben bilgilerimi girip kayıt ol butonuna tıklıyorum. Sisteme öğretmen olarak giriş yaptık. Gördüğünüz üzere bizi sade bir ana sayfa karşılıyor. Eğitmen olarak giriş yaptığımız için sol kısımda yer alan profil sekmesiyle profil bilgilerimizi düzenleyebilirsiniz. Arkadaşlar sekmesiyle sisteme kayıtlı arkadaşları görüntüleyebilirsiniz. Bizim şu an arkadaşımız yok, yeni açtığımız için. Takvim sistemi ile tüm etkinlikleri görüntüleyebilir ve paylaşabilirsiniz. Sağ üst panelde arkadaşlık isteklerini ve bildirimlerinizi takip edebilirsiniz. Üst panelde bulunan dersler sekmesine tıklayarak yeni ders oluşturabilir ya da mevcut bir derse katılabilirsiniz. Dersler oluştur butonuna tıklayarak istediğimiz bir ders için istediğimiz bir sınıf adını belirliyoruz.
Yetkilendirmeniz, yetkilendirmelerimizi belirleyerek ders oluşturabilirsiniz. Pano mesajları eğitmen onayına bağlı ve derse üyelik eğitmen onayına bağlı e, işaretlerini tıklıyoruz. Ders oluşturduktan sonra bizi dijital bir sınıf ortamı karşılıyor. Sol sekmeden üyeler sekmesine tıkladığımızda giriş kodu yazan yeşil renklendirilmiş bir kısım göreceksiniz. Burada bir kod var ve bu kodu öğrencilerinizle paylaşarak hızlı bir şekilde dersinize giriş yapmalarını sağlayabilirsiniz. Bu kodla e, ana sayfada öğrenci kodu ile giriş kısmından öğrencileriniz e, dersinize, sınıfınıza kolaylıkla erişebilirler. Sol sekmede sınıf panosu sekmesine tıklayıp sayfanın ortasındaki güncelleme yap bölümüyle sınıftaki tüm öğrencilerin görebileceği duyurular, web sayfası ve linkleri veya cihazınızdan dosyalar paylaşabilirsiniz. Sayfanın sağ üst kısmında bulunan etkinlik düzenle butonuna tıklayarak sınıf içi etkinlikler düzenleyebilirsiniz. Etkinlik tarihi ve e, saatini girerek ve etkinlik adını, etkinlik tanımını, etkinlik türünü, etkinlik panosunu girerek ve isterseniz etkinliğinize e, dosyalar, U R L ve e, farklı e, dosya tipleri, resimler yükleyebilirsiniz. Sol sekmede bulunan ödevler sekmesine tıklayarak öğrencilerinize isteğiniz doğrultusunda ödevler verebilirsiniz. Ödev ismi, açıklama, ödev teslimi, e, notsuz mu olacak bu ödev yoksa notlu mu olacağı, not değeri yüz üzerinden mi, kaç üzerinden olacağı ve son teslim tarihi ve saatini ve isterseniz ödevinize dosyalar ve U R L'ler ekleyebilirsiniz. Solda bulunan sekmelerden e, sınavlar oluşturabilirsiniz. Sınavlar sekmesine tıkladığınızda e, sınav oluştur butonunda sınav oluşturabiliriz buradan. Hemen oluşturalım. Çarpım tablosu. E, notlu sınav olacak. Son cevaplama tarihi yirmi bir Nisan saat on ikide son bul, on iki buçukta son bulsun. Oluşturduğunuz sınava soru ekle butonuna tıklayarak farklı tiplerde sorular ekleyebilirsiniz. Ya da soru bankasından ekleye tıklayarak önceden hazırlamış olduğunuz sorulardan seçip eklemeler yapabilirsiniz. Soru ekleyelim ve sorumuzu çoktan seçmeli yapalım.
Buradan sorunun e, ne olduğunu yazıyoruz. dört çarpı dört kaçtır? E, yanıtlarını buralara giriyoruz. on altı, on beş. Yeni bir şık ekle butonuna tıklayarak yeni bir şık ekleyebiliyoruz. on dört, on üç ve doğru cevabı e, şıkkın yanındaki check, e, checkbox'a tıklayarak doğru olan soruyu işaretliyoruz. Buradan on altıyı seçiyorum ve sınavı oluştur diyorum. Sağ taraftaki sınav ayarları bölümünden sınav tercihlerini belirleyebiliyoruz. Ee, başlatma seçenekleri: sınavı şimdi başlatabiliriz veya sınav tarihini belirleyebiliriz. Şimdi başlat diyeceğim ben. Zaman limiti koyabilirsiniz. Kaç dakikada bu sınav bitecek? bir saat diyelim, altmış dakika. Sonuçları göster butonuna tıklayarak doğru şıkları gösteri seçebilirsiniz. Veya sorular rastgele gelsin diyerek de sorular karışık bir şekilde öğrencilerinize sunabilirsiniz. Notlandırma sisteminde de üç yanlış bir doğruyu götürür veya dört yanlış bir doğruyu götürür veya normal şıkkını işaretleyebilirsiniz. Ayarları kaydet dediğimizde sınavımız otomatik olarak başlayacaktır. Buradan sınav sonucunuzu, öğrencilerinin verdiği cevapları kontrol edebilirsiniz ve aldığı puanı kontrol ettirebilirsiniz. Sınav panosundan da öğrencilerinize sınav hakkındaki görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Sol tarafta bulunan not defteri sekmesine tıklayarak öğrencilerinizin notlarını sisteme girebilir ya da sağ tarafta bulunan Excel'e aktar butonuna tıklayarak bilgisayarınıza indirebilirsiniz bu notları ve öğrencilerinize aktarabilirsiniz. Sol tarafta bulunan üyeler sekmesinden sınıfınızda bulunan öğrenci ve eğitmenlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Sınıf kütüphanesinden sınıfınız için dijital bir kütüphane oluşturabilirsiniz. Bu kütüphaneye çeşitli uzantılardaki dosyalar cihazınızdan yükleyebilirsiniz. Buradan yükleye tıklayarak dosyanızdan istediğiniz dosyayı seçip yükleyebilirsiniz öğrencilerinize paylaşmak adına. Üstte bulunan gruplar sekmesinden gruplar oluşturabilir veya bir giriş koduyla herhangi bir gruba katılabilirsiniz. Bir gruba katıl dediğimizde size verilen giriş kodunu kullanarak buraya e, yazarak devam et diyerek o gruba katılabilirsiniz veya siz de bir grup oluşturabilirsiniz. Grup, grup ismi Bote öğrencileri olacak.
Dosyalar sekmesinde Beyaz Pano bize bir bulut ortamı sunmaktadır. Sınırsız alan imkanı tanıyan Beyaz Pano'ya dosyalarınızı yükle butonuna tıklayarak güvenli bir şekilde depolayabilir, sınıflarınızda bu yüklediğiniz dosyaları paylaşabilirsiniz. Mesajlar kısmında diğer kullanıcılar bir mesajlaşma başlatabilirsiniz. Üst çubukta bulunan aşağı oka tıklayarak gizlilik ayarları bölümünden gizlilik ayarlarınızı güncelleyebilirsiniz. Engellenen kullanıcıları düzenleyebilirsiniz ve, ve şifrenizi değiştirebilirsiniz buradan. Bu videomuzda Beyaz Pano'nun basit bir arayüze sahip olmasına rağmen gayet kullanışlı olduğunu ve pek çok imkan tanıdığını görmüş olduk. Ücretsiz olması ve sınırsız depolama alanı sunması da Beyaz Pano'yu oldukça cazip hale getiriyor. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür çevrimiçi eğitim için oluşturduğumuz videolarımıza ulaşmak için bizleri Facebook'taki Çevrimiçi Eğitim Teknolojileri grubumuzdan takip edebilir veya Google'dan styles nokta com nokta com view Çevrim İçi Eğitim Teknolojileri sitemizden de bu tür videolara ulaşabilirsiniz. İyi günler, kolay gelsin.